Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erox. Bugün sizlerle birlikte adını okuyamadığım Territorial, ya zaten ekranda yazıyor arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız. Oyunun ilk önce amaçlarından anlatayım. Ülke gibi, yani dünya haritası gibi haritalar veriyorlar ve burada kendi isimlerimizde çoğaltabiliyoruz ve düşman rakiplere savaşabiliyoruz gibisinden ilerleyen dakikalarda zaten bunu daha net anlayabileceksiniz arkadaşlar. Oyuna geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her like beni çok mutlu eder. Abone ise like'tan 10 kat daha mutlu eder. O zaman siz like attıysanız, abone olduysanız ben videoya geçeyim arkadaşlar, oyuna işte. Öncelikle ismim Türkiye arkadaşlar. Ben ismimi değiştireceğim. Ne olsun? Bildiğin klasik olsun. Şöyle YouTube hesabımın adını söyleyeyim. Belki oradan da bir abone gelir yani. Erox böyleydi. O zaman çok oyunculuğu tıklayalım arkadaşlar. Savaş royaleme girsem. Ben normal düz haritalı oynamak istiyorum. Ha, takım bence daha mantıklı mı geldi? Yok, değişmiş harita. Abi şansımıza bak ya. Zombiye de girelim o zaman. Çünkü en çok dünya haritasına benzeyen o çünkü. Öncelikle güzel bir boş yere girmeye çalışacağım. Afrika'da oynayacağız. Şimdi nereye geçsek ki? Arkadaşlar mesela benim çevremde çok beyaz var mesela böyle. Ama siyah ya da beyaz az olanlar mesela şey oluyor. Bot oluyor arkadaşlar. Şimdi askerlerinde ilerliyorum şimdi. Şöyle fullleyelim. 1000 asker olunca daha fazla güç yapacağım. Şöyle saldıralım. Daha fazla toprağım oldu. Şuna bir saldıralım. Bot arkadaşlar bunlar. Şu anda birinci oldu. En güçlü kişi biziz yani burada. Yani üstünlük bizde. Burada şöyle alalım şunu. O zaman savaşlar başladı. Boş toprakları aldık. Gerçek savaşlar başlasın o zaman. Şöyle şu siyah saldırdım. Şuna da saldıralım. Bu maç belki çok sıkıcı geçecek. Çünkü güzel bir harita yoktu yani şansımız arkadaşlar. Bu yüzden güzel de bir el çıkmadı. Şuna direkt saldırıyorum. Şöyle iki taraftan da alalım. Hem toprağımız da fazla olsun. Eğer saldıracak birisi yoksa oyundan çıkacağım arkadaşlar mecburen yani. Çünkü çok sıkıcı olur yani.
Yok arkadaşlar, oynanmaz. Ben oyundan çıkıyorum. Yani çünkü oyun oynanmıyor. Şimdi gerçek dünya haritası geldi. Ya çünkü botlarla oynuyoruz yani. Çok sıkıcı. Gerçek insanlarla oynayalım. Ortaya pek de kişi gelmemiş. Şimdi İstanbul'u fethedeceğiz arkadaşlar. İstanbul'a yerleştim. Burada kaç kişi var? Gene bot var gibi düşünüyorum. Çünkü çok az kişi var. Yok yok arkadaşlar. Bunda var yani. Az da olsa. Ama gene oynanır. Eğlencesi çıkar. Hadi bakalım. Hedefim şimdi Türkiye'yi almak arkadaşlar. Bildiğiniz Türkiye'yi alacağız. Ama öncelikle birazcık güce ihtiyacımız var. Askerimizi de alalım şöyle. Şöyle. Güzelce bir ülkemiz oldu. Etrafındaki bot arkadaşlar. Sessiz odaya geçtim. Çünkü yan odalardan ses gelir. Sonra rahatsız olursunuz. Yani %100 niye kullanıyorum gücümü ya? Bir de benim rengimden olanlar var. Saldıramıyorum arkadaşlar. Çevrilirse gene mecburen çıkacağım yani. Ve öyle de olmadı. Şuna saldırabiliriz. Kırmızılar da var. Benim arkadaşıma saldırsın ha. Toprak bakımından bayağı bir fazlayız ama güç tarafından değil. Ay ben ne yaptım? 46.000 güçle birisiyle savaştım az önce. Arkadaşlar bu sarar bak. Bu sarar. Bildiğiniz dünya haritası yani, bu sarar. Başlarda kötü başladık. Tabii ki de İstanbul. Ya bunda da hiç kimse yok ya. Takıma bakacağım. Takıma da gireceğim. Güzel bir maç çıksın artık yani. Girdiğimde doğru düzgün insanlar olmuyor. Ne bileyim yani, çok kötü. Bak bu her bir sarar. Çünkü çok fazla kişi var. Ben de direkt İstanbul, Türkiye'yi alacağım abi. Baksana çok fazla kişi var. Bu sarar abi.
Şöyle yakınlarımda pek de kişi yok. Şöyle dalalım. Öyle 1000 askerimiz olsa direkt dalacağım. Taktik arkadaşlar bu. Bütün askerlerimin %100'ünü kullandım hepsini. 10 saniyede Türkiye'yi alacağız yani. Arkadaşlar bir ne şey olduk? En güçlü kişisi olduk ama direkt geçildik. Tamam, insan kesmeye başlayacağız. Şunu niye de almıyorum? Oh my god bro. Deniz yollayamıyorum. Ben ne yaptım? Birisi bana arkadaşlık isteği gönderdi bu. Tamam, müttefik olduk bununla. Arkadaşlar mantıklı savaşmamız gerek. Mesela Hamza Kingom bize dalarsa kötü olabilir. Ama askeri gücü şu anda çok az. Dalsam mı diye düşünmediğimde değil, zaten işgal altında. Dalıyorum arkadaşlar yani. Toprak topraktır yani. Şuradaki adaları mı alsam ki bak. Bir müttefik olmaya çalışacağız. Player 628'di. Ya abi hain çıkamazsın. Gücün yokken geliyor bana saldırdı arkadaşlar. Az önce müttefik olduğumuz kişi. Please Player 641 bizde müttefik olduk olmayı kabul etti arkadaşlar. Şimdi sarı takım şu an en güçlü değil. Kırmızılar çok güçlü. Green dalabilir miyiz? Green'e söyledim şu anda bu adamı dalalım mı diye Green'e. Kabul ederse dalacağım arkadaşlar. Dalacağız. Vay sen bak Green'e. İşgal altındayken toprağımızı da alalım yani şöyle. Çok ya. Hayır, Green bana saldırıyor. Hayır, bu olamaz. Bu şaka olmalı dostum. Green bana saldırıyor. Hayır hayır. Hayır ya, hain çıkamazsınız ya. Hayır. Abi ya. Ama Green'de bir şerefsizlik vardı. Bize saldıracak gibi bir hali vardı. Zaten güçlüydü. Onun yanında minnacık bir şeydik yani ya. Ne güzel Türkiye'yi de almıştık.
Şöyle gene Türkiye'yi almaya çalışacağız. En ortasından başlayayım. Çekı çekı bana bana. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Her like beni cidden çok mutlu eder. Abone ise like'tan 10 kat mutlu eder. O zaman ne bekliyorsun arkadaşlar? Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama artık bu oyun kanal olduğu için yani o hangi video çeksem diye düşünmenim de değil arkadaşlar yani. Siz yorumlarda söylersiniz. Mesela şunu oynayabilirsiniz diye öneriniz varsa oynayabiliriz tabii ki de. Niye oynamayalım? Şu an Türkiye'nin çeyreğiyiz yani arkadaşlar. Şu anda asker bakımından çok güçlüyüm arkadaşlar. Buradaki alanlara göre. Şimdi herkesle bir müttefik olmaya çalışacağım yani. Mesela saldıralım. Sana da saldıralım. Zaten güvende hissediyorum kendimi çünkü beyazlar var yani. Ya benim takım arkadaşım baksana. Buzkan var mesela yani. Mesela çok güçlüyüz yani bu bölgede. Şimdi 60.000 güçlük birisini dalsak mı ki? Şimdi toprak için Corgi Gave'e saldırabiliriz. Player 314'e dalabiliriz. Arkadaşlar dalacağım çünkü benim takım arkadaşıma daldı. Hayır abi ya, çok kötü mantıktı. Üf! Ya ben ne benim takım arkadaşımdan ya. Üf. Ya böyle şey olabilir mi ya? Ramos olaydı keşke. Tam dünya haritası geldi arkadaşlar. Antarktika'dan mı başlayayım? Neyden başlayayım hiç bilmiyorum. Üf. Ne arıyor? Bir saniye. Tamam, şurası boşken geleceğim derken hayır, oradan ayrılmak istiyorum. Tamam. Afrika'ya yerleştim arkadaşlar. Yeşil rengi, yeşil cidden çok severim. En sevdiğim renklerden birisidir yeşil. Şöyle bakalım yakınlarda kimler var. Afrika'nın en boş yerlerinden bir tanesindeyim şu anda. Yerindeyim. Çünkü etrafım botlarla dolu.
Şöyle hızlıca toprak alalım. Bu topraklar cidden çok önemli. Her toprak daha hızlı bize asker kazandırır. Ya bu botlar ne yapıyor? Botlar bana saldırıyor. Botlar kendi kafalarına göre gibi, yani sarhoş gibi birisilerdir arkadaşlar. Ama abi böyle de olmaz ki. Ya abi yok. Direkt bana saldırdılar ya. Onlar nereden çıktı? Daha Royale'e girelim arkadaşlar. Şimdi. Tamam. Burası gayet iyi. Bayağıdır da oyuna da girmiyorum arkadaşlar. Öyle kaldı yani bir köşede. Ama oyuna devam ettik şu anda. Hem de uzun bir arayıştan sonra oyuna geldim. Ve sizinle birlikte şöyle hızlıca hızlıca hızlıca. Bana saldırıyor. Hayır olamaz. Olamaz. Bot bana saldırıyor. Arkadaşlar ne oluyor bildiğiniz? Herkes bir savaş içinde yani. Ya herkes botlara saldırıyor toprak için. Asker için. Yutang bana saldırabilir. Çok güçlü. Barış istiyorum. Kim bana saldırıyor? Tamam, kabul ettim. Dr. Lee. Tamam. Etrafımdaki güçlü kişilerle barış kurdum. Ama belki de burada olmayacaktık. Çünkü toprak lazım bize. Ve bu yüzden de savaş içinde olmamız lazım. Ha, bunlardan birisini saldıracağız yani. Hain çıkmamız lazım. Tank. Dr. Lee ile saldıralım dedim. Sonra o da kabul etti.
Hayır. Daha sakın, daha sakın. Şimdi o ne zaman saldırırsa ben de o zaman saldıracağım. Hayır hayır, ben değilim düşman, ben değilim dostum. Hayır abi diksa. Abi bu kadar mı satıcı olunur ya? Abi ben birazcık daha oyunu oynarsan harbi kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Neyse bugünlük daha videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yani çok saçma bir oyun yani. Nasıl bir oyun arkadaşlar? Önermem. Yani çok kötü bir oyun yani. Ya adamla müttefiğe giriyorum, adam bana saldırıyor yani. Oyunda en az 2 dakika bile oynayamıyorsun. Keyfi çıkartırmıyorsun. Ya çok sade bir oyun arkadaşlar. Çok kötü bir oyun yani. Mesela şöyle söyleyeyim. Çok fakir bir insansın ve dümdüz yolda ilerliyorsun. O derece bir sıkıcılıklık var işte. Yani bir de şöyle anlatayım. Fakir bir insansın ve zengin sana diyor ki dümdüz yerde koş, yürüyeceksin. Bak yürüyorsun ama zengin olacaksın ileride. Ama yürüdükçe, ama o yürüyüş yerinde ortalarında artık sana çok sıkıcı gelmeye başlayacak. Oyun da öyle bir şey. Başta çok mutlu bir şekilde başladım. Ortalarda bıraktım. Ne de tekrardan başladım. Bu videoda gene bırakacağım. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok mutlu olurum. Abone olursunuz like'tan 10 kat daha mutlu olurum. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.